Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel modeli çalışacağız. Bu modeli sepet modeli deniyor sanırım. Çok güzel. Şu şekilde arkasını da göstermek istiyorum. Gerçekten çok tok duran güzel bir model. Ben bebek ipleriyle ördüm. İki renk kullandım. Siz tek renkle de çalışabilirsiniz. Gerçekten çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. Ben böyle pembe mavi kullanmak istedim. Gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Bununla neler yapabiliriz derseniz bebek battaniyesi tabii ki muhteşem olur. Kırlent yapanlar var, bebek yelekleri yapanlar var. Gerçekten istediğiniz tüm örgülerde rahatlıkla kullanabileceğiniz ve yıllarca hiç bozulmadan kullanabileceğiniz gerçekten evladiyelik bir model. Hemen yapımına başlayalım isterseniz. Benim yine bebe ipim var. Hemen zincir çekerek başlıyoruz. 2,5 numaralı tığ tam ideal geliyor. 3 numarayla denedim. Çok hoş durmadı bebek ipiyle. Eğer şal ipleriyle deneyecekseniz de 2 numara çok ideal gelir diye düşünüyorum. Ama bebek ipiyle benim için 2,5 numara çok ideal. Altı ve katları şeklinde zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde zincirlerimizi çekelim. Ben şöyle uzunca biraz çektim. Bu kadar uzun yapmayacağım ama yine de biraz uzun çektim. Kalanını keseriz zaten. Şimdi tırnağımla tutup 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Tırnağımla tuttuğum yere batırıp ikili trabzan yaptım. Başını doluyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batırıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Hemen onun yanındakine batırıyorum. 1, 2, 3. Başını doladım. Onun yanındakine battım. 1, 2, 3 zincir çek. 3, 3, üçlü trabzan yaptım. Zincir demişim. Başını doluyorum. Şimdi arkadaşlar geriye döneceğiz. Şu geride bıraktığımız 3 trabzanı dolduracağız. Biraz yakınlaştırmak istiyorum. Başını doladım. Bakın şuradaki ilk trabzana batıyorum.
Battım. 1, 2, 3, 3 kere de çıktım. Trabzanımı yaptım. İlk trabzanımı. Şimdi bakın ikinciye batacağım. Hemen ikinciye batırıyorum. 1, 2, üçlü trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Şimdi üçüncü trabzanımı yapıyorum. Üçüncü zincire battım ve bu şekilde bu ilk modelimiz çıkmış oldu. Şimdi burada başını doluyorum. Yine tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüye battım. 1 trabzan, hemen yanındakine batıyorum. İkinci trabzan, hemen onun yanındakine batıyorum. 3 trabzan. Daha sonra başını doluyorum. Gerideki bakın 1, 2, 3. 3 tane trabzanı da ilk trabzana batarak şöyle 3 kere de çıkıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Başını doladım. Bakın şöyle iyice görmenizi istiyorum. İkinciye batıyorum. Şimdi üçüncüye batacağım. Şu şekilde. Ve ikinci modelim de oldu. Başını doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batırdım. Ve üçlü trabzan yapıp sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ben şöyle 4 model yaptım. Geri kalanını yapmayacağım. 4 model göstermem için yeterli olacaktır. Dördüncüyü bu şekilde yaptım. Başını doladım. Ve bakın ilk önüme gelen ilk zincire batırıp ikili trabzan yaptım. Daha sonra bunu ben keseceğim. Hatta şimdi de kesebilirim. Evet. Şu şekilde sıra sonumuzu bitirmiş olduk. Şimdi burada 1, 2 zincir çekip ipimi kesip diğer renge geçeceğim. Hemen şöyle bir yeşil rengim var. Onunla yapmak istiyorum. Hemen ipimi bir düğüm atıyorum. İpimi uzunca bırakıyorum ki saklaması kolay olsun. Modelimin arkasını çeviriyorum.
Arkasından devam edeceğim. İlk trabzanın tepesine battım. Kapattım. 1, 2, zincir çektim. Bakın hemen yanındakine battım. İkili trabzan yaptım. Onun yanındakine battım. İkili trabzan yaptım. Yan yana 3 tane trabzanım oldu. Şimdi burada başını doluyorum. Bakın 1, 2, 3, dördüncüye batırıp 1, 2, pardon bunları üçlü trabzan yapıyoruz. Yine bakın 1, 2, 3, dördüncüye batırdım. Üçlü trabzan yapıyorum. Yan yana 3 tane. Şimdi bunu tersten yaptığımız için ben yine buradan almayacağım. Şöyle önünü çevirerek göstereceğim size ki iyice görebilirsiniz. Bakın geride 3 tane bıraktık. O 3 tanenin ilkini şu şekilde batıyorum. Ve 1, 2, 3'te çıktım. Başını doladım. İkinciye batırıyorum. 1, 2, 3. Başını doladım. Üçüncüye batırıyorum. 1, 2, 3. Döndüm. Şöyle modelim çıkmış oldu. Şu şekilde. Şimdi tekrar başını doladım. Bakın tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye battım. Üçlü trabzan. Yan yana 3 tane üçlü trabzan. Çevir. Bakın hemen burada 3 tane geride bıraktığımız ilkine batırıyorum. Üçlü trabzan. Hemen onun yanındakine batırıyorum. Böyle döndürüyorum ki daha net görünsün diye, daha anlaşılır olsun diye. Hemen son trabzan tepesine batıp üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar bakın 1, 2, 3, 4. Tekrar yan yana 3 tane üçlü trabzan.
Tekrar hemen önünü döndüm. Tekrar bakın geride bıraktım. Trabzanların tepesine şu şekilde batıyorum. Ve yan yana yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. İkinciyi yaptım. Şimdi bakın son bir tane kaldı. Üçüncü. Şimdi şöyle hemen önünü çeviriyorum. Bir aşağıda 1, 2, 3, 4 tane, üstte 3 tane olacak. Şu trabzanları saymıyoruz. Sadece kutucukları sayıyoruz. 3 tane, bir üst sırada yine 4 tane. Bir sırada 3, bir sırada 4. Yani bir sırada fazla, bir sırada eksik yapacağız. Şimdi şöyle döndüm. Başını doladım. Burada 1, 2, 3, 4 tane trabzanımız kaldı. Boş trabzanımız. Birini atlıyorum ve şuna batırıyorum. İkili trabzan yaptım. Hemen yanındakine battım. İkili trabzan yaptım. Onun yanındakine de batıp sonuncuya 3 tane yan yana, gördüğünüz gibi burada da 3 tane oldu. Burada da 3 tane oldu. Burada bir tane atlamış olduk. Atlamasak çok düzgün gitmeyecek çünkü. Hemen iki zincirimi çektim. İpimi kestim. Şimdi tekrar çeviriyorum. Şu şekilde krem ipimi alıyorum ve önden devam edeceğiz. Krem önden, yeşil arkadan. Hemen bakın şuraya bağladım. İlk trabzanın tepesine bağladım. Şimdi beyazda ne yaptıysak yine burada aynı beyazda da onu yapacağız. 1 2 zincir çekeceğim. Başını doluyorum. Aynı yere batırıyorum. Dibine batırıyorum. Şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi yaptığımız işlemin aynısı. Burada ilk sırada artık bu sıradan sonra ilk sıralarda 1, 2, 3.'ye batacağız. Sonda da aynı şekilde 1, 2, 3.'ye batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Hemen şu tepeye de batırıyorum.
Şimdi burada 2 tane var. Geride 2 tane var. İlkine batırıyorum. 1, 2, 3. İkincisine batırıyorum. 1, 2, 3. İkincisine tekrar aynı yere batırıyorum. 3 tane olmadığı için 2 tane aynı yere batırdım. Bu şekilde denk gelmesi için mecbur artık bundan sonraki krem sıralarda başta ve sonda 2 tane olacak. Şimdi tekrar 4 tane yapıyoruz son sıraya kadar. 1, 2, 3, 4. Bundan sonra tekrar hep 4, 4 devam ediyoruz sona kadar. Sonda yine 2 tane olacak. 3, tekrar bakın ilk sıraya battım. 1, 2, 3, 4. Şöyle tam tepe noktasına bu krem gelmesi gerekiyor. Kutucukları tam çapraz şekilde tutturmak için. Evet. Şu iplerin kayması kötü oluyor. Bu aralar videoda çok kaymalar başladı elimde. Nazara geliyoruz galiba. Evet. Burada bakın 1, 2, 3, 4 yaparsam olmayacak. O yüzden 1, 2, 3.'ye batırıyorum. Yani dördüncüye değil üçüncüye batırıyorum. Başta nasıl yaptık? 2 tane bıraktık. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3.'ye battım. Ve üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane yine aynı şekilde üçlü trabzan yaptım. Tekrar döndüm. Başta nasıl yaptık? İlk trabzanın tepesine battım. Üçlü trabzan yaptım. Hemen ikinciye battım.
Başını doladım. Tekrar yine bakın ikinciye batıyorum. Sonda ve başta bu şekilde yapmamız gerekiyor. Ve başını doladım. Bakın burada son bir tanemiz kaldı. Hemen onun tepesine batırıp ikili trabzan yapıyorum. Ve bakın bu şekilde çok düzgün bir şekilde ilerliyor modelimiz. Hemen burada iki zincir çekip hemen yeşil ipime geçeceğim. Evet. Hemen çeviriyorum yeşil tersten. Bir düğüm atıyorum. Arkadaşlar her sırada ipliklerimizi saklarsak bizim için daha iyi olacak. Çünkü sonradan saklaması biraz zor oluyor. Hemen ilk trabzanın tepesine bağlıyorum. Bakın aşağıda ne yapmıştık? 1, 2 zincir. Başını doladım. Hemen yanındakine battım. Başını doladım. Onun yanındakine battım. 1, 2, 3, 4. Hemen bakın battığımız tam şunun tepe noktasına geliyor. Oradan da anlayabilirsiniz. Hemen yan yana 3 tane yapıyorum. Üçlü trabzanımı başını doladım. Bakın 3 tanesi geride. Bu şekilde devam ediyoruz. Aslında eminim ki anlaşıldı. Ama her zaman dediğim gibi yeni öğrenenler için bir sıra daha bu şekilde göstermek istedim. Çünkü gerçekten çok kolay bir model. Bir model ne kadar kolay olursa olsun eğer yeni öğrenenler için tabii ki zor oluyor. Tekrar 1, 2, 3, 4. Bakın tam tepe noktasına geldi. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Daha sonra da kapanışı yapacağız. Evet arkadaşlar, ben sıramı bitirdim. İplerimi de gizledim gördüğünüz gibi. Gayet düzgün ilerleyecek bu şekilde ilerlersek. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. O değerli yorumlarınızı da bu videonun altında görmek beni gerçekten mutlu ediyor. Hemen bu videonun altına Instagram hesabımı da atacağım. Oradan da bana ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz.
Benim kanalımda görüp ördüğünüz örgüleri de bana gönderebilirsiniz. Kanalımda yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.